Geçen sene bir yıl geldiler böyle çekiyorlar.
Kameraya alıyor güzel
Kameraya almışlar işte ne bileyim. Şey, tandırı sordular. Ben dedim tandır şurada dedim, ekmek pişiriyorlar diye.
Ayten içinde ha.
He. O sırada beni de almışlar. Yufka döndürdüğüm yerde.
Nerede?
Ama bütün millet dedi ki sen televizyona çıktın, televizyona
Annem gibi çıktı.
Kız bunlar televizyonlara da çıkarıyorlar işte ha.
Ayağımı örtün de yalnız.
Çıkartmalarıyla biz meşhur oluruz.
Çekeyim daha.
Kötü mü oluyor televizyonda çıkmanız? Hoşunuza gitmiyor mu?
E niye çıkarsa görünek? Ha ne var? Faydası ne bize? Faydası bize ne?
Niye bizim herkesten neyimiz eksiktir ki biz de görecek.
Çekeyim daha.
Yok.
Ayağa kalkayım da onun için.
He çekiyor bize. Kameraya çekiyor.
Suyu alacak. Öbürünü koymadan al.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Daha dur hele kız şey, aktardığımız yerde neredeydin? Bayıldın mı?
Kavuşamadım, kavuşamadım. Ablayı çekmeyeceğim diye böyle bekleyip duruyorum. Ha?
Ama yüzünü çekme, buradan aktarışını kazana çek.
Hı hı.
Şu sütü ver ki şundan alam su koyan da o aktı mı çok şeyi söndürür. Ateşi söndürür.
Ben çok durdum ya, ayağım şişti.
Oo, o ne kız?
Şişti işte.
Ne yaptı?
Ayağım diyeyim şişti diyeyim bak.
Fatime git de bir baktı kız.
Sen ayağında bir şey var Fatoş abla.
Git de bir bak. He, geçer de ben de bileyim. Evet onda bir şey var. Şunun ayağını çek. Ayağını çek, poposunu açak böyle kararmış, düşmüş, onu çek. Kocası dökmüştü sende.
Kocam yoktu.
Ama kimin elin haberine ki kocan var mı yok mu?
Ayten ablaya söyle. Aminoğlu dökmüştü. Hadim ablaydı.
Mezarlıktan mı gelmiş de dökmüştü?
O bir beni karıştırıp karıştırıp tökerim.
Koyan ki şimdi.
Onu vurma aşağı söyle.
Neyi var?
Onu vurma, onu tarafta. İkisine koydum. Sağ olasın.
Bacılar dedi. Bize ses olmaz. Bacılar dedi.
Nerede bu bacı?
Sen varlık değil misin? Varlık olan senin misin? Ne kadar?
Landik ben değilmişim, landik olan senmişsin. Ben düzgün anladım. Sesi çıkmadı bak ya, kendiye hakaret olur diye sesi çıkmadı nezaketi. Değil mi? Komşu.
Bismillah. Fadime'yi çağırın Fadime'yi. Çok yoruldum. Gel sen oraya oturayım.
Ayağı düşmüş.
Kız ayağım şey olmuş.
Düşmüş.
Oo, oo, keşke o.
Ayağı fena. Benim ayağında bir şey var.
Öf, ne kız.
Daha bu topu.
Git doktora diyeyim geçer.
Ezilmiş. Ezilmiş.
Ama nezaket belki de bir şey de var.
Aman da Şey, bir de sen alttan alaydın ki.
Allah ben oraya gelen.
Küçük, onun küçük.
Haydi.
Ağzını
Çok şükür ama.
Oo, nereden düştü?
Bu bir ters koyuk ha öge.
Fayans kaydı Zeynep burada.
Öge ters koyuk, böyle koysak kuvvet burada buradan olur.
Ay taşıyor, taşıyor.
Neyse bir şey olur. Hadi. Açık hele şeyden. Şey, beni alma.
Yok yok. Kazan alıyorum.
O kızımı.
Yok, yüzünü alma yeter. O birine mi biraz?
Ha.
Ona da artarsan çok olur.
Ha. Nezaket onunkini de getirin ki ben öyle gideceğim eve.
Nereye?
Eve gidem de o tarhananın üvesine neye bakam nezaket.
Tamam.
Üstünün naylonunu örten. Bayağı sıktım baktım üve dolmuş hep.
Azıcık Zilfinaz abla git de geldi ondan sonra edem onun altını bir yakam ısınsın suyu. He.
Nezaket onu bana ver.
Sen ne şu mu sade diken ha?
He.
Eline batar.
He. Öyle bir düz elime geçse şey, tarhananın üstüne böyle koyuyorum çökmeye.
Ben sana vereyim.
Şeye, kül yapışmaya, anladın mı?
Evet. Temiz varsa.
Ha, bir tane buldum. Bu da tükenden mi olsun?
Ben onu şey edeyim de altını yakam iyice ısınsın su.
Böyle iki tane daha şöyle tülü tarhananın üstüne koyayım ki tülle yapışmaya
He. Ay he canım. Nereye almışsın benim buradakini içeri koydum al onları.
Yok onlar şey kirli. Ben boş tarhananın üstüne koyacağım.
Hadi gidelim Selvinaz abla.
Gitmeyeceğim.
Hadi gel tarhanayı çekeceğim gel.
Ya ben sana götürem bak.
Kapıda da başına bir su çıkmadın alacak.
Bir de akıl veriyor. Ben diyor seçerken çekeceksin diyor.
Bu kafa derler ki biraz düşmüş derler. Çay suyu koyayım içer misin?
Ay çok teşekkür ederim.
İşte öyle git vallahi.
Yok sağ ol. Hedik yiyeceğim şimdi.
Diyeyim bir kere gül, seni gülerek çeksin.
Evet Adafı'dayım. Adafı değirmeninin önündeyim. Ninemin adı ne?
Emine.
Heh, Emine ninem hangi köyden geldi?
Köse köyde gelmiş.
Köse Uşağı.
Hı hı.
Nereye bağlı?
Adıyaman.
Adıyaman'a bağlı.
Hı hı, evet.
Kaç yaşında?
Vallahi kaç adı dedi de çansı oluyor. 74-75 falan vardır. Ha, 75 falan.
Biliyor ama. Gençliğinde neler yaptın, ne işler yaptın?
De daha genç hiç kiriye şurada kiriye.
De hepsi geçti diye.
Hon derdin mi? Hona gittin mi? Ota gittin mi? Ot topladın mı?
De daçe gyo kiriye. De her şey yapıyor. De yapıyor. Ot deriyormuş. Keçiler sağıyormuş.
He.
Her şeyi yapıyormuş.
Değirmene nasıl kalktın? Bak hala değirmenin peşindesiniz.
Ama burada oturmuyor, ileride o. Evi şurada.
Ha, yakında oturuyor.
Evet.
Hı hı. Şu tepeden çekeyim ancak. Sizin görünmenizin sakıncası varsa çekmeyeyim sizi. Tamam. Hani ben önce soruyorum. Sakıncası varsa çekmiyorum. Sadece bulguru çekiyorum. Yo, siz işinize devam edin. Ben size engel olmayayım. O sıcak olur canım. Şuradan koy. Onu yakar.
Aktardık ya, işte aktardık ya, onu acık.
Hı hı.
Ya Gökhan.